Ve şimdi Taksim'e gideceğiz. Beyoğlu İstiklal Caddesi'ne yüz bin balon yağdı. İstanbul Gülüyor organizasyonunda caddenin dört bir yanındaki binaların çatılarına yerleştirilen balonlar aynı anda bırakıldı. Sonuç güzeldi ama sonrasında çöplük haline gelen İstiklal'i temizlemek çok da kolay olmadı.
Gökten binlerce balon yağdı. Beyoğlu İstiklal Caddesi pembeye boyandı. Herkes mutlu evine dönerken binlerce patlamış balonu temizlemek de temizlik işçilerine kaldı. İstiklal Caddesi'nde İstanbul Gülüyor etkinliği vardı. Herkes merakla neler yaşanacağını bekliyordu ve saatler on iki otuzu gösterdiğinde binaların çatılarındaki balonlar bırakıldı. Gökten binlerce gülen balon yağdı. Ve o ana kadar sabırla bekleyenler balonları patlatma yarışına girişti. İstiklal Caddesi pembeye boyandı. Yüz bin balon yere düştüğü an patlatılıyordu. Ancak her güzelliğin bir de olumsuzluğu vardı tabii. Yağmurun da etkisiyle patlayan balonlar caddeyi çöplük haline getirdi. Herkes mutlu, rahatlamış halde evine dönerken bu kez görev temizlik işçilerindeydi. Elde süpürge binlerce balon temizlendi ama bu hiç de kolay olmadı.